Hocam tekrar selamünaleyküm. Genel olarak dedim bir video çekelim ya.
Aleykümselam. Evet.
Şimdi endeks hep söylüyorsun seçime kadar götürürler diyorsun.
Evet.
Gider mi?
Evet. Her zaman yarım dolardır. Mesela şimdi dolar 6 liraydı, endeks 3000 diyordum. Dolar 8000'e çıktı, 4000 diyordum. Kimse inanmıyordu.
Hatta bir geçen sene videomuz var.
Ha, ha, evet, evet.
10 lirayken 5000'i falan görür diyor.
Ha, 5000 diyor. Ondan sonra daha önceki senelerde de mesela diyordum ki endeksin zirvesi diyordum, 58 bin diyordum. Kimse inanmıyordu. 58.500, 58.600 lira çıktı. Artık burada zirve dedim. 22.800'e gelir endeks dedim. Kimse inanmadı. 20.800'e dünya krizi çıktı. 20.800'e çıktı, düştü. Ben de 20.800 2008, 2012 aralarında.
Şeyde bu 2006 mıydı? 2008 ha.
Ondan sonra borsanın zirvesi 120 bin dedim. 120 bine kimse inanmadı. 125 bine çıktı. Şimdi de diyorum ki borsanın zirvesi 9250, 9500 dolar burada kalırsa, dolar 20 bin olursa 10 bin olur. Dolar 30 bin olursa 15 bin olur.
Dolar 10 bin olursa
Olursa, dolar 10 bine düşerse 5 binlerde kalır. Yani bu doların hep yarısıdır.
anladım. Bir de bir şey soruyorlar.
5, ha,
Şimdi seninle daha önceki geçen sene konuşmamızda endeks hani düzeltme düştüğü zaman %150'si gider diye.
ha. Evet, aynen öyle.
Ama %150'si nasıl gidecek?
%150, %150'si mesela 58'den 20'ye geldiği zaman ne yapar? 20.800'e
Ama o zaman %70 gibi falan gider.
%70 gitmez. Kağıt bası mesela iyi kağıtlar %60-70 gider. Kötü kağıtlar onda 9'u. Hatta ha orta mesela %1'i kalan kağıt olur.
Ha sen şey olarak söylüyorsun. Mecazi anlamda söylüyorsun.
%1'i. Mesela şeyde yeşili düşün. 58'i alan adam 32 lirada üzerine verdi. 1400'e geldi mi ne yapar? Yani he, evet.
Tabii. Bir de şöyle bir şey var hocam. Mesela örnek veriyorum. 1 liradan kağıt 10 liraya çıkıyor.
Evet.
%1000 yaptı diyorlar.
Tabii. %1000 yapar.
Ha %1000 yapar. Ama 10
Evet.